Elimde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yüzüncü yılı anısına basılmış olan gümüş üzerine altın kaplama olan bir hatıra para görüyorsunuz. Darphane tarafından basılan hatıra paramız bu. Üst tarafına baktığımızda paranın Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yüzüncü yılı bin dokuz yüz yirmi dört iki bin yirmi dört yazısını görüyoruz. Paranın ön yüzünde Ayasofya'yı görüyoruz. Birazdan sertifikasını göstereceğim. Sertifikada ise Ayasofya'dan farklı olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın binası var. Paramızın arka yüzüne baktığımızda ise Diyanet'in amblemini görüyoruz. Şu orta tarafında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı yazısını görüyoruz. Alt tarafta Diyanet İşleri Başkanlığı yazısı. Kenarlarında Türkiye Cumhuriyeti Republic of Türkiye yazısı ve en altta da iki bin yirmi dört yılında basıldığını ve yirmi Türk Lirası nominal değeriyle basıldığını görüyoruz. Darphane bu parayı plastik kabın dışında güzel bir kutusuyla beraber gönderdi. Bu defa bir güzellik yapmışlar. Sertifikayı da plastiği içerisine koyarak göndermişler. Sertifikamızı da bir inceleyelim. Bakalım sertifikamızda neler yazıyormuş. Paranın teknik özellikleri yazıyor ön yüzünde. Daha doğrusu arka sayfa oluyor katlandığı zaman. yirmi Türk Lirası nominal değeriyle basıldığını görüyoruz. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş üzerine altın kaplama bir paramız bu. otuz sekiz nokta altmış bir milimetre, ağırlığı otuz bir nokta on gram. Baskı tipi mat parlak, kenarı tırtıllı. Tasarımcısı Tekin Gülbaşar, sanatçı da Nalan Yerli Bucak Çakır olarak ifade edilmiş paramızın ön yüzünde, e, sertifikamızda. Bir de sertifikamızı okuyalım. Osmanlı Devleti'nde din işleri başında Şeyhülislam'ın bulunduğu Meşihat makamı tarafından yürütülmekteydi. Şeyhülislamlık Osmanlı'nın son iki asrına gelinceye kadar vakıflara dair işler ve din hizmetlerinin yanında adliye ve eğitim hizmetlerini de yürütmüştür. Tanzimat döneminden sonra adliye ve maarif nezaretlerinin kurulmasıyla birlikte Şeyhülislamlığın yetki alanı sadece dini konularla sınırlı hale gelmiştir. Osmanlı Devleti'nin son döneminde kabine sistemine geçildikten sonra Şeyhülislam, Şer'iye ve Evkaf Nazırı adıyla kabine üyesi sayılmış ve görev süresi üyesi olduğu hükümetin ömrüne bağlı hale getirilmiştir. Cumhuriyet'in ilanından önce Kurtuluş Savaşı ve yeni bir devletin kurulması gibi son derece olağanüstü hallerin yaşandığı bir zaman diliminde kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti döneminde de din ve hiz- döneminde de din hizmetleri ihmal edilmemiştir. üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi tarihinde oluşturulan hükümette Şer'iye ve Evkaf Vekaleti adında bir bakanlık yer almış ve bu bakanlığın Osmanlı Devleti'ndeki Şeyhülislamlık ile üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan Diyanet İşleri Reisliği arasında bir köprü vazifesi görmüştür.
üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihi itibariyle kurulan Diyanet İşleri Reisliği bin dokuz yüz elli yılında Diyanet İşleri Başkanlığı ismini almıştır. Başkanlık altı yüz otuz üç sayılı Teşkilat Kanunu ile kendisine tevdi edilen İslam dininin inançları, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işleri yürütmek, din konusunda toplumu aydınlatmak ve ibadet yerlerini yönetmek görevlerini sürdürmektedir. Bu hatıra para Diyanet İşleri'nin, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yüzüncü kuruluş yılı dön-, yıl dönümü anısına sınırlı sayıda basılmış ve takdim edilmiştir diyor sertifikamız içerisinde. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yüzüncü yılı anısına basılan gümüş üzerine altın kaplama olan hatıra paramız bu şekilde. Bir de bronz paramız var. Onu da şu an videonun üstündeki linke tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için videoları beğenip paylaşabilirsiniz.